Güçlüymüşüm ben. Öyle diyorlar. Peki aylardır süren uykusuzluğumdan, üstüme üstüme gelen duvarlardan, ağlamaktan kan çanağına dönen gözlerimden kimin haberi var? Benden başka kimsenin haberi yok. Ama sözde güçlüyüm ya hani. Her şeyin üstesinden gelirim ya. Sanıyorsunuz ki kırılmış bir kalbin boşa giden yılların ağırlığını taşıyacak kadar güçlüyüm sanıyorsunuz. Değil mi? Sıkıldım ya, güçlü görünmekten, güçlü görünmeye çalışmaktan, başımı dik tutmak için uğraşmaktan, yumruğumu sıkıp susmaktan çok sıkıldım. Değer verdiklerimin uğruna kendimi feda etmekten, hengamede beni yalnız bırakanlardan sıkıldım. Güvenimi yıkan insanlardan sıkıldım. İnsanlara olan inancımın hepsi gitti. Bunca kalabalığın içinde